Ben bu dünyaya ölmek için geldim lafı kadar güçlü, varoluş meselesini iyi açıklayan başka bir şey olamaz. Ben bu dünyaya ölmek için geldim. Ama yaşamı hak etmeliyim. Daha doğrusu ölümü hak etmeliyim. Demek ki süreli bir şey var. Bunun içini, bu ömür denen şeyin içini iyi şeylerle doldurmalıyım. Çünkü öncesiz ve sonrasız bir yerde duruyorum. Benden önce vardı. Benimle kurulmadı bu dünya. Benden sonra da olacak. O zaman şu aradaki şeyi, kısacık şeyi, ömrü olmayacak şeyler için geçirmek kadar pervasız, savruk bir şey olamaz. İnsanın kendine yapacağı en büyük haksızlık, kendinin ölümsüz olduğunu zannetmek ve bu süreyi abuk sabuk şeylerle doldurmaktır. Biz aslında ölmek için gelmişiz. Bu ne kadar hayırlı bir şeymiş. Bir insanın bunu söylemesi iyi bir şey. Hala bu kadar güçlü söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. Kendimi de bu konuda bazen çok yargılarım.
Dermanı yoktur.